Doğu Beyazıt Iğdır Caddesi tarafından Bahar Eczanesi açılışı yapılıyor ve şu anda toplanıyorlar. Şöyle görüyorsunuz. Ve eczane açılışı oluyor. Şöyle görüyorsunuz. Şu anda açılışı bekliyorlar. Hoca bir konuşma yapılacak. Bir konuşma yaptıktan sonra açılışı yapılacaktır. Burası adres olarak Ağrı Doğu Beyazıt. Şu anda hoca konuşuyor.
Kardeşimizin bir iş yerini açıyoruz. Eczanesini açıyoruz. Burası tabi ticari bir işletme olmaktan ziyade dertlilere şifa veren bir şifahanedir. Şifayı veren Allah'tır. Ama doktorlarımız, eczacılarımız bunlar birer vesiledir. İnancımızda böyle yer alır. Tabii ki ticari hayatta da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bir anlamda hem bir müjdesi hem bir uyarısı söz konusudur. Hz. Peygamber buyurur ki dürüst tüccar şehitlerle, peygamberlerle beraberdir. Yapıp inşallah kurdelemizi keseceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbi, hayırlı bir şifahaneyi açmak üzere bir aradayız. İşletmenin sahibine hayırlı, huzurlu kazançlar ihsan eyle ya Rabbi. Burada gelip giden, derdine deva arayanlara şifa vesilesi eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, hayırlı kazançlara vesile eyle. Çalışan
Şöyle görüyorsun, burası Bahar Eczanesi. Adres olarak burası Iğdır Caddesi. Şöyle görüyorsunuz. Iğdır Caddesi. Ve yer olarak burası. Evet, şu anda açılışı yapılıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle görüyorsunuz. Buyurun buyurun. Hocam hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Nasılsın, iyi misin? Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz şu anda eczanenin içine giriyorlar. Burası Salih Temel'dir. Merhaba Salih Bey, nasılsın, iyi misin? Evet arkadaşlar. Burası eczane olarak içeri geçelim. Burada Çetin Bey. Çetin Bey hayırlı uğurlu olsun. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ olun.
Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz.
Şöyle görüyorsun arkadaşlar. Bu da Masal Çeyiz sahibi. Teşekkürler. Çok güzel
Siz de hoş gelmişsiniz.
Bir yer yapmışsın. Teşekkürler.
En sevilen kişi muhtarımız Vedat abimize çok teşekkür ediyoruz. Açılışımızda bulunduğu için baş tacısın abi.
Teşekkürler. Çiçekçi, teşekkürler. Sağ olasın. Çiçekçi Masal.
Çiçekçilik.
Evet. Şöyle görüyorsun arkadaşlar. Burası eczane yeri. İlaç satan yerdir. Aynen.
Allah dert vermesin, dert versin bize inşallah.
Şöyle görüyorsunuz.
Amin.
Abi tekrar hayırlı olsun. Dükkanda kalmış.
Allah razı olsun.
Kendinize iyi bakın. Tekrar hayırlı olsun.
Ayağınıza sağlık.
Hoca. Arkadaşlar sahibidir. Kendisi iş yeri adresi.
Sahibi değil, sahibinin kardeşi.
Ha, sahibi kardeşi, evet.
Abisi.
Bir adresi tarif et buranın.
Buranın adresi Kurtuluş Ortaokul karşısı direkt.
Evet.
Onu desen yeterlidir. Tamam mı? Karaburak durağı deseniz olabilir.
O da olur.
Tabii o da olur. Karaburak durağı ya da Kurtuluş Ortaokulu karşısı deseniz yeterlidir. Tamam Ayağına sağlık.
Öyle mi? Tamam. Teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
Hoş geldin.
Evet arkadaşlar, burada kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize selamlar Doğu Beyazıt'ta.